Bizim bir berber vardı.
Ben çadıra taktım ama çadırdaki arkadaşımı ispiyonlamadım.
Yok, çadırda çadır geniş abi, şimdi çadır öyle dar yani temas olmayan bir çadır. Yani yattığında <laughs> mesafen oluyor. Olmazsa araya bir yastık mastık koyuyoruz. Şimdi abi bizim bir berber vardı Alsancak'ta. Gittik, ne zaman gitsem diyor abi diyorum şöyle kes böyle kes, tamam ben de diyor. Bir bakıyorum şuralar alınmış, şura böyle tamamen hani böyle motorda giderken şuraların olmadığını düşün, rüzgar vurur böyle arkaya tavus kuşu gibi olursun ya.
Evet.
Öyle oluyor. Bir de sen de hani küçüksün o zaman, adama bir şey de diyemiyorsun. Adam bir de anlatıyor.
Niye küçükken levyeyle ustanın üstüne saldırıyordun?
Ya şimdi orada sen bir şey alıyorsun. Etki alıyorsun, etkiye tepki. Burada adamın verdiği etki yok. Saçına bir şekil veriyor <laughs> burada. Şimdi bir de adam anlatıyor. Bir de her gitmende. Diyor ki şöyle bir adam geldi diyor. Sorgulamıyor kendini ben kötü kesiyorum diye. Bana dedi ki diyor sen böyle tıraş yapıyorsun. Pezevenk dedi diyor. Gelme o zaman lan dedim diyor ben de ona. Şimdi bana böyle anlatınca ben dedim ki bana da böyle der <laughs> demeyeyim bir şey. Şimdi kesiyor adam. Ya böyle oluyor. Şimdi buradan böyle git. Bir tek demek istediğim şey biraz kendini düzeltsin. Yani <laughs> ne bileyim berberin musluk başlığı olur, o tarak olur. Tarakta artık mahalledeki herkesin DNA'sını toplayabilirsin. Saç derileri var. Saç kılları.
İyice berberi muhabbete.
Biraz. Yani birazcık
Buradan kuaförlere seslenelim.
Konsept zaten şeye döndü şu an.
Berberin dünyası.
Yani berberler muhabbeti.
yani bakıma girdi. <laughs> Ya birazcık kendine aynı aletlerini, makinalarına bakım yapıp biraz kendini bu konuda geliştirmesini isterim yani.
Tamamen öyle. Tamam, berber arkadaşımıza soralım bakalım. O kimi ispiyonlamak ister?
İspiyonlamak istediğin berber var mı? <laughs>
Başlıyorsun bütün kadınların.
Vallahi ben ispiyonlamak istesem çocuğumu <laughs> ispiyonlayabilirim.
Çocuğunu mu ispiyonlamak ister?
Benim oğlanı.
Baba gibi baba ya.
Ne yapıyor? Büyüksün, büyüksün baba.
Ergenliğe mi girmiş, ben merak ettim.
<laughs> Ya benim oğlan mesela lise 1'e gidiyor. Sürekli ders olayını diyorum, oğlum diyorum ders çalış, ders çalış, ders çalış. Yok. O içeri gittim mi anneme diyorum ki anne diyorum ya sen onu ders çalıştıracaksın ya da ben çalıştıracağım. Annem de der ki oğlum der bırak çalışır o. Yok. O kim ne yapmış, o kim etmiş, o kimi ne yapmış. İlla böyle dedikodu dönecek. Yani oradan laf alıp eve getirecek. Ben de sinirlendiğim zaman annemle bununla bayağı bir paylaşırım kendisiyle. Yani bu benim oğlan da bu ama müşterilerle falan biraz zor. Çünkü müşterilerle sürekli dedikodumuz çok olurdu aşırı derecede. Müşterilerle dedikodumuz olurdu. O
Müşterilerle en ilginç olan dedikodun nedir?
kocalarını anlatırlar, sevgilerini anlatırlar, nasıl hayatı geçtiğini anlatırlar. Bir müşterimiz vardı, sürekli kocasıyla tartıştığını anlatırdı. Sürekli. Artık bana kına gelirdi. Dinlerdim, dinlerdim, dinlerdim. En son derdim ki iyi hak ediyorsun ki demek ki kocanla şikayet ediyorsun. Niye? E sus sen de biraz diyorum bu kadar çok çenen düştüyse. Ama çok konuşurlardı aşırı derecede.